Evet, merhaba. Bu videomuzdan yine merhaba arkadaşlar. Bugün Rust Mobile'in 3. bölümünü çekiyorum. İkinci bölümle 3. bölüm muhtemelen ard arda gelecek hemen. Onun için vaktim de çok az. İşim var, onun için çabucak bu videoyu bitirmem lazım. Bir 15 dakikamız var. En son loot kasıyorduk. Loot kasmaya devam edelim. Bu arada bu 3. bölümle 2. bölümü arda arda çekiyorum hemen. Kaydı durdurup tekrardan başladım. 20 dakikadan fazla da yapmak istemiyorum, videolara çok uzun oluyor. Böyle loot kasmaya devam edelim. Görüyorsunuz zaten daha loot çıkmamış bile. Daha yeni kasmıştık. Şunları da toplayalım o gidene kadar. Buradan 5000 hurda verdi. Çok iyi, dur. 5000 hurdamız çıktı zaten. Şuradan şu zırhları da öğrenelim. Hemen şöyle. Bunları normalde evde öğrenmem gerekiyor. Çünkü şu an biri vurabilir. Onun için dikkatli olmak gerek. Bu evi yaptığım yerde pek kişi yok ama yine de dikkatli olmak gerek. Pantolon çıktı. Giyelim. Buradan da weapon sandığı çıktı. Yani silah falan koyabileceğiniz bir sandık. Silah ve araç gereçten başka hiçbir şey koyamıyorsunuz. Öyle demir falan hiçbir şey koyamıyorsunuz. Haydruk çıktı, bunu da öğrenelim.
Şunu da alalım. Bunu da öğrenelim. Bu mayın. Yere mayın yapıyoruz bununla. Shotgun trap geldi ve iki tane de öğrenebileceğimiz eşya geldi. Otomatik rifle öğrendik. Ve vending machine öğrendik. Vending machine ben kullanmıyorum. Vending machine şu oluyor. Neredeler? Şunlar. Bunun gibi bir şeyler satabiliyorsunuz. Şöyle burada bir şeyler satabiliyorsunuz bunlar gibi. Onun için bu vending machine'i ben kullanmıyorum ama ileriki bölümlerde eğer evimizi patlatmazlarsa kullanırız. Şunları toplayalım. Bu da son olsun. Şöyle şunu da alalım. Medkit'i de öğrendik. Çok iyi. Şöyle evimize doğru gidelim yavaştan. Bu video 20 dakikadan kısa olacak. Çünkü çok vaktim yok. 5 geçe bitiririm videoyu. 5-6 geçe. Eğer çok beğenilir, yorum yapılırsa bir sonraki 4. bölüm çabuk gelecek. Sizin beğenmelerinize bağlı. Ne kadar çok beğenirseniz o kadar çok daha hızlı bölüm gelecek. Şu an sabahın 8'inde video çekiyorum. Çok izlendiği için birinci video çok izlenmiş. Onun için sabahın 7'sinde videomu çekiyorum. 1500 demir erimiş, çok iyi. Şöyle şunu şöyle yapalım. Ve şunu hemen birazcık demir ve odun alarak bunu yapalım hemen. Şöyle 20 bine geri koyalım.
Bu kadar bize yeter. Şundan bir tane yapalım hemen. Remove yapalım. Şöyle. Hemen ikinci şeyi yükseltelim hemen. Bu arada hastayım. Burnum tıkandı, onun için biraz alçak sesle konuşuyorum. Ve ailedeki herkes de yattığı için onun için de biraz alçak sesle konuşuyorum. Şu an sabah saat 8'e. Siz buraya 4 tane chest koyabilirsiniz ama ben şöyle buraya shotgun trap koyuyorum. Şunu da çevirelim şöyle. Şu an demir koymam gerek. Oraya. Inşa dolabına. Yoksa çökecek. Şuradan şöyle koyalım şunu. Şimdi şunu en yüksek levele yükseltelim. ADV. Bunda bir sürü şey öğrenebiliyorsunuz. Buradaki her şeyi öğrenebiliyorsunuz ama biraz zor. Vending machine'de şu oluyor. Bunların hepsini öğrenmemiz gerek. En çok da şunu öğrenmemiz gerek. Çünkü bu patlayıcı yapmamıza yarıyor. Şu silah yapmamıza yarıyor. Şu parmaklık dediğim kule yapın parmaklık koyun dediğim bu. Bundan koyun. Yoksa helikopter tek atıyor. Şundan bu double shelf, şu ikili duvarı yapmıştık. Bir dakika göstereyim hemen. Şunun yerine ondan da koyabilirsiniz istiyorsanız. Şundan. Bu da aynı görev görüyor ama bu iki tane chest alıyor. Bu dört tane chest alıyor. Burası dört tane chest alıyor. O yaptığınız iki tane chest alıyor.
Onun için o benim yaptığım daha kullanışlı. Buraya 4 tane chest koyabiliyorsunuz. Evet, bunu da tamamlamış olduk. Gerçi bu videoda yapabilecek fazla bir şey yok. Ben bir sonraki videoya eşyalar toplarım. Yani eşya toplarım. Evi demir yaparız. Ama belki şey yapabiliriz. Dur bir dakika. Bunun için ne gerekiyor? Evet, onu daha biz öğrenmemişiz. Şunu öğrenmemiz lazım acilen. Large furnace. Bunu acilen öğrenmemiz lazım çünkü bu çok işe yarıyor. Bunun gibi ama bundan iki kat daha çok, daha çabuk ısıtıyor. Video 10 dakika olmuş. Bari 5 dakikada gidip bir şeyler kasalım. Hurda kasalım. Hurdaya şu an çok ihtiyacımız var. Hurda bu oyundaki en önemli eşyalardan bir tanesi. Her şeyi yaparken o lazım oluyor. Şunu üstümdekileri bırakayım. Size bir tavsiye. Evinizi patlattıkları zaman aynı serverda ev yapmayın. Çünkü aynı serverda aynı yapıyorsanız da eski eviniz de aynı şekilde olmasın. Çünkü eski eviniz de aynı şekilde olursa direkt o evin yapısının aynı olduğunu anlıyorlar ve patlatmalar daha kolay oluyor. Şunları koyalım. Şunu zaten kendisi veriyor. Şunu koymaya gerek yok. Gidelim. Hatta ben kendim kasayım. Bir sonraki videoda yaparız. Ha, gidelim beraber kasalım. Daha 11 dakikamız olmuş. Bir de bu serverlarda çok hızlı olmanız lazım kasmak için.
Evinizi hemen demir yapmanız lazım. Çünkü 500x olduğu için adamlar, başka düşmanlar sizden önceden başladıkları için, server sıfırlandıklarında başladıkları için hemen kasıyorlar. Hemen kastıklarında bir sürü patlayıcı yapıp geliyorlar. Bak mesela burada adam yatıyor, üstünde ne var? Bunu öldürmezseniz sizin evinizi patlatabilir. Dikkatli olmak lazım. Evi vardır belki burada. Kardeşim dışarıda uyumayacaktın. Famasını alalım. Keşke benim famas eve bıraksam. Riske attık famas. Şuradan loot yapmaya başlayalım. 200 burada biraz az ama olsun. Bu neymiş? Bakalım. Evet, dürbün. Holografik dürbün gibi bir şey. Bu elimdeki mavilere tek atıyor. Sarı ve kırmızılara iki atıyor. Şu woodları da toplayalım. Eve gidip araştırırız. Şunu da toplayalım. Bu neymiş? Evet, bu bomba bize çok yararlı. Çok lazımdı. Ama şu olmadan bu hiçbir şey. Çünkü onu öğrenmeden onu bulmak bulmamak gibi. Çünkü bize asıl lazım olan şey o. O beyaz şey birçok şeyin yapımında, birçok eşyanın yapımında işe yarıyor. Onun için ondan bize bolca lazım.
Onu yapmak için de şundan lazım. Gunpowder. Barut yani. Baruttan lazım. Barut olmadan bu beyaz şey de hiçbir işe yaramaz. Aslında videomuz bayağı uzun olmasın. Birazdan bu videoyu da bitiririz. Şöyle. Ben biraz hurda kasarım. Bir sonraki bölümümüzde şu fare plası alalım. Bir sonraki bölümümüzde hurdayı kasıp birçok şeyi öğrenmiş olarak başlarız. Daha hızlı başlamış oluruz. Şöyle bakalım bundan ne çıkacak. Güzel. Şu machine gear çok önemli. Şöyle ikisini alalım. Bunu zaten yapımını öğrendik. Yapımı kolay. Şundan bize çok lazım. Bundan arıyorsanız bakın şu gaz istasyonlarında, benzin istasyonlarında oluyor. Bu araçların ilerlemesini de sağlıyor. Onun için bundan bayağı lazım. Şunları da yiyelim. Açlığımız biraz doysun. Şunu kıralım. Şunu da son olarak alıp eve gidip bitirelim videomuzu. Mecburen yüzerek gideceğiz. Evimiz çok ters yerde kaldı. Buraya dönmeye kalkarsak çok uzun sürecek. Hatta ben videoyu burada bitireyim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bye.